Kızım ne getiriyorsun öyle bakayım? Maşallah maşallah. Bunlar ne? Kraliçemiz de burada.
Kestane balı üretimi bölgemizde yoğun olarak yapılmakta. Özellikle sahil ilçelerimizde yaklaşık olarak 700-800 kişiyle 60 bin civarında kovanla senelik eskiden 400 bin ile 600 bin kilogram arasında ya da 400 tonla 600 ton arasında diyorduk ama geçen sene bu rakam 250 tonlara, bu sene de tahminimizce 100-150 tonlara kadar düşecek. Her geçen gün kestane balı biraz daha yok olup gidiyor el avuçlarımızdan. Bunun tabii birkaç sebebi var. Özellikle küresel iklim değişikliğiyle beraber yağışların düzensiz olması, hava durumunun sürekli değişken olması, bunun yanı sıra son 1-2 senedir başımıza bela olan kestane ormanlarımızdaki gal arısı zararlısıyla beraber kestane ağaçlarımız her geçen sene azalmakta. Aynı zamanda üretimimiz de düşmekte. Bununla birlikte sadece Kastamonu'ya ait ya da Kastamonu'nun bir özelinde problem değil bu. Gal arısı tüm ülkemiz için büyük bir problem. Yani kestane ağaçlarında büyük bir tahribata yol açıyor. Kestane ağaçları çiçeklenmiyor. Çiçeklenmediği için arılarımız bundan faydalanamıyor. Bununla ilgili ülkemizde mücadele yapılmakta, Orman Bölge Müdürlüğü çalışmakta ama o yapılan mücadeleler şu anda yetersiz kalmakta. Çünkü gerçekten uğraştığımız zararlı çok büyük bir boyutta. Yani insan Çok hızlı şekilde yayılıyor. Çalışmalar yapılıyor ama bu çalışmalar şu anda biz zararlının önüne geçebilmiş vaziyette değiliz. Belki önümüzdeki yıllarda kestane balı artık tarih oluyor da diyebileceğiz. Yani hiç üretimi de olmayacak. Çünkü son 3-4 yıllık döngüye baktığınız zaman 400-600 ton arasında olan üretim şu anda %20'ler seviyesine kadar düştü. 100 ila 150 ton arasında bir üretim bekliyoruz. Gerçekten arıcılarımız artık ürettiği ürünlerin maliyetini bile karşılamama noktasına geldi. Çünkü eskiden koloni başına 10 ila 15 kilo arasında olan üretim şu anda 2-3 kilo bandında. Bazı yörelerimizde hiç yok. Yani arıcılarımız tamamen hiç ürün alamadı ve onlar için gerçekten çok zorlu bir süreç bekliyor. Bundan 3-4 sene önce Kastamonu'da 500 ton civarında kestane balı üretirken ki bizimle beraber Bartın, Zonguldak, Düzce gibi kestane balı üreten illerde her birimiz bu rakama yakın ballar üretiyorken şu anda belki bu sene ülkemizde toplam üretilecek kestane miktarı 500 ton, 600 ton anca olur. Yani bunu tabii diğer il birlik başkanlarıyla da görüşüyoruz. Bu tahmini söylediğimiz bir rakam ama gerçekten çok büyük bir oranda düşüş var. Yani toplam Türkiye'deki kestane balı üretiminin belki bu sene %20'si üretilecek. Seneye belki %10'lara, belki hiç diyeceğiz, bulamayacağız. Artan maliyetler, üretimin çok az olması bizi de etkiledi. Geçen sene kestane balını 400-500 lira bandında satarken bu sene şu anda piyasada 800 lira 1000 lira civarında kilosu olacak. Yani
Bir parmak kadar bal var yani. O da arının kendi yiyeceği bile değil. Kraliçe arımız da burada. Ana arımız. Birkaç yıldır iklimsel etkenlerden dolayı zaten verimde düşüklük vardı. Bu sene daha da arttı bu. Bunun üstüne bir de gal arısı eklendi. Gal arısıyla beraber bizim kaybımız %70, %80'leri buldu. Canlarım benim, kızlarım benim, maşallah, maşallah.